Herkese merhabalar. on birinci sınıf Dinamo Kimya kitabından güzel bir soruyu çözüyor olacağız. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Şekildeki sistemde sürtünmesiz pistonla ayrılmış bölmelerden N iki ve H iki gazları bulunmaktaymış. Bu sisteme sabit sıcaklıkta ayrı ayrı hangileri uygulanırsa hacimler birbirine eşit olur diyor arkadaşlar. Başlangıç mol sayılarını düşünerek değerlendirelim bunu. Hacimlerle mol sayıları eşit olmak zorunda olduğu için iki N'e dört N mol sayısı başlangıçta olduğunu düşünebiliriz. Birinci işlemde aynı mol sayısında N iki gazını eklediğimiz zaman dört N'e dört N mol olacak. Dolayısıyla mol sayıları eşitlendiği için hacimler de eşit olacak. N musluğundan H iki gazının yarısını uzaklaştırırsak, yani ikinci durumda iki N'e iki N mol olacak. Dolayısıyla burada da eşitlik söz konusu. Üçüncü durumu değerlendirecek olursak M musluğundan N iki gazıyla aynı mol sayısında helyum gazı eklemek, fark etmiyor hangi gazı eklediğimiz, bizim için önemli olan mol sayısıdır. Dolayısıyla bu durumda da dört N'e dört N olacak. Bu durumda da eşitlik söz konusu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğinde yer alacak. Bir sonraki sorumuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.